Şimdi Amazon'da satış modellerine değineceğiz. Amazon'da wholesale, private label, arbitraj, arbitraj kendi içerisinde retail arbitrage, online arbitrage ve dropshipping. Amazon'da bulunan satış modelleri bu şekilde sıralayabiliriz. Wholesale denecek olursak, wholesale hali hazırda satılan ürünlerin toptan bir şekilde alınıp Amazon'da satılmasıdır. Örnek verecek olursak, Lego ürününün bir toptancısından, distribütöründen toplu alıp ya ara depoya veyahut Amazon'un kendi top deposuna gönderip Amazon'da satma işlemidir. Örneğin burada Lego ürününü toplam dört tane satıcı satmaktadır. C C Retail burada Buybox'ı alan satıcıdır. Private Label, kendi markanızda ürün ürettirip satmak, ürün tutundurmaktır. Yani gördüğünüz üzere ekranımızda Baseus ürünü bulunmaktadır. Ürünün markası Baseus'tur. Ürünün satıcısı Baseus Ustek'tir. Bu ürün Baseus'a özel bir üründür. Bu ürünü sadece Amazon'da Baseus ve Baseus'tan satış yetkisi alan satıcılar satmaktadır. Siz de kendinizin markasına ait bir ürünü A ürünü şeklinde sunup o ürünü Amazon'da belli bir noktaya getirip satışa hazırlamanız, bu satış modeline verdiğimiz isim private label'dır. Arbitraj teriminin kelime anlamı fiyat farkı demektir. Bu modelde diğer perakende satış yapan mağazalarda Amazon'a göre uygun ürünlerin bulunup Amazon depolarına veya ara depoya gönderilerek satılmasıdır. Burada wholesale'den farkı, siz bu ürünü toptancıdan değil, perakende satış yapan mağazalardan buluyorsunuz. Toptan bir şekilde değil, daha küçük rakamlarla ürünü satın alıp ya ara depoda veyahut Amazon F B A depolarına göndererek satışını yapıyorsunuz. Eğer bu ürün bulma ve ürün satın alma işlemini fiziki olarak gidip mağazada alarak kendiniz F B A depolarına gönderiyorsanız bunun ismi retail arbitraj oluyor. Lakin eğer bulunduğunuz yerde online sitelerde bu tarz ürünleri bulup aynı şekilde kendi ara, ara deponuza çekip ve oradan etiketleme işlemlerini yaptırdıktan sonra orada veyahut da Amazon F B A depolarında satışını yapıyorsanız buna da online arbitraj denilmektedir. Evet arkadaşlar, dropshipping. Dropshipping nedir? Dropshipping, stoğunuzda olmayan ve başka bir satıcıya, üreticiye ait bir ürünün kendi web siteniz veya bir e-ticaret platformunda bulunan sanal mağazanız üzerinden satarak gelir elde edebildiğiniz bir e-ticaret metodudur. Bu da ürün kendinize ait değil ve ürünü satın almıyorsunuz. Sadece listelemesini yapıyorsunuz. Herhangi bir e-ticaret platformunda bulunabilir. Kendi sanal mağazanız üzerinden sergileyebilirsiniz. Stoksuz satış olarak bilinir. Kesinlikle ve kesinlikle sermayesiz ticaret değildir. Dropshipping'de belli bir miktar sermayeniz olması gerekmektedir. En nihayetinde size gelen siparişlerin gönderimini yapabilmeniz için satın almanız gerekmektedir. Bu satın almayı yapacak kadar sermayenizin bulunması gerekmektedir. Ancak nispeten daha az sermaye gerektirir. Sermaye siparişi alındıktan sonra kullanılır. Stoksuz e-ticaret modelinde satıcı olmak genellikle e-ticarete ilk adım atılan dönemlerde tercih edilir. Peki dropshipping avantajları nedir? Nelerdir? Belirli mesai saati ve mekan zorunluluğu yoktur. Siz herhangi bir yerde kendi sisteminiz üzerinden ürünlerinizi listeleyebilir, satıldığı zaman ürünlerinizin gönderimini yapabilirsiniz. Üretim, depolama, kargolama işleriyle uğraşmanıza gerek yoktur. Sizin yapacağınız tek şey gelen siparişinizin aynı şekilde listelediğiniz siteden kendinizin sipariş vermesi, ondan sonraki işlemi satın aldığınız mağaza tarafından yapılmasıdır. Stok tutma zorunluluğu yoktur. Önceden çok sermaye yatırmak gerekmez. Tekrardan altını çizelim. Diğer iş modellerine göre daha az sermayeyle yapılır ama kesinlikle sermayesiz değildir diyemeyiz. Çok sayıda ürün satışa sunulabilir. Ürünün satılmama, elde kalma riski yoktur. Satıcının e-ticaret alanında tecrübe kazanmasını sağlar. Dezavantajları nelerdir? Kendi ürününüz olmadığı için, ürünü görmediğiniz için ürünün kalitesiyle ilgili sorun olu olduğunda olup olmadığını bilemeyeceksiniz. Olduğunda hesap sağlamanız olumsuz etkilenebilir. Sipariş aldıktan sonra ürünü gönderecek firmanın stoğunun bitme, fiyatının artma riski vardır. Ürünleri görmediğiniz için kontrolünüz dışında yanlışlıklar olabilir. Yanlış, eksik, hasarlı ürün gönderim, yanlış adrese gönderim gibi vesaire. Ancak bu dezavantajlar e, alınacak birkaç önlemle e, giderilebilmektedir. Örnek verecek olursak ürünün kalitesiyle ilgili belli bir rating üzeri, belli bir review üzeri ürünleri sergilediğiniz zaman bu nispeten belli bir kitle müşteri hitap gitmiştir ve onlar tarafından beğenilmiştir. Olumlu bir ürün olduğunu göstermektedir. Kullanacağınız yazılımla beraber ürünün kaynak mağazadaki stok sayısının dördün veya beşin altına düştüğünde kendi mağazanızdaki stoğu sıfırlama şeklinde bir filtre kullanırsanız kaynak mağazadaki stok bitmeden fırlayacağınız için e, firmanın stoğu bitse dahi sizi etkilemeyecektir. Ürünlerde yanlışlıklar olması durumunda aynı şekilde siz de bu yanlışlıkların tedariği için aldığınız mağazayla irtibata geçebilirsiniz.
Evet, Amazon Dropshipping. Dropshipping'i siz her e, online platformda yapabilirsiniz. Bu konuda eBay'de yapanlar var, AliExpress üzerinden yapanlar var, Walmart'tan yapanlar var. Hmm, aynı şekilde kaynak mağazalar bunlar kullanıp Amazon'da satış yapanlar var. Bizim tavsiye ettiğimiz Amazon Dropshipping modeli ise Amazon nokta com'dan ürünleri satın alıp aynı şekilde Amazon diğer ülkelerinde satılması durumudur. Çünkü hmm, diğer platformlardan ürünlerin satın alması Amazon'un ciddi anlamda istemediği ve çok radikal bir şekilde mağazaları kapattığı bir iş modelidir. Çünkü siz Amazon'da satış yapıyorsunuz, müşterinize Walmart'a ait bir paket gidiyor. Müşteri bunu Amazon'a ilettiği takdirde mağazanız doğrudan kapanacaktır. Ama bizim iş modelimizde siz Amazon'da satış yapıyorsunuz, Amazon Kanada'da satış yapıyorsunuz ve müşteri sizden ürün sipariş ettiğinde ona Amazon kutusunda ürün gittiği için bu konuda herhangi bir sorun yaşamamaktasınız. Amazon'da dropshipping nasıl yapılır? Satılması uygun olan ürünlerin Amazon nokta com adresinde tespit edilip diğer ülkelerin Amazon platformlarında satışa çıkarılmasıyla satılması durumunda Amazon nokta com adresinden tedarik edilerek doğrudan veya ara depo aracılığıyla müşteriye gönderilmek suretiyle kazanç elde ettiğimiz iş modelidir. Örnek verecek olursak A ürünü Amazon nokta com'da beş dolar iken Amazon nokta Kanada'da yirmi beş dolardır. Bu ürünü siz Amazon nokta Kanada'da yirmi beş dolardan sergileyip satış aldığınız zaman ürünü doğrudan Amazon nokta com'dan satın alıp Amazon nokta Kanada'da sizden satın alan müşteriye gönderiyorsunuz. Sizin yaptığınız tek şey beş dolara aldığınız ürünü yirmi beş dolara satarak aradaki karınızı almak oluyor. Bu aynı şekilde uygulamalı olarak gösterilecektir. Satış yaptığınız platform ile ürünleri tedarik ettiğiniz platform Amazon'dur. Bu diğer dropshipping modellerinden ayıran bir farktır. Sadece ülke farklılığı vardır. Platformlar aynıdır, sadece ülke farklılığı vardır. Satın alınan ürünler müşteriye iki yöntemiyle gönderilir. Tanımında da bahsettiğimiz şekilde ya doğrudan müşteriye gönderebilirsiniz veya ara depo aracılığıyla müşteriye gönderebilirsiniz. Doğrudan dediğimiz global gönderim. Amazon nokta com çok ülkeye doğrudan ürünleri gönderebilmektedir. Yani siz Türkiye'de yaşayıp Amerikan Amazon'dan ürün siparişi verebilirsiniz ve Amazon bunu Türkiye'deki adresinize göndermek. Burada aynı şekilde müşteri mağazanızdan ürünü satın alır. Siz ürünü listelediğiniz Amazon nokta com adresindeki satıcıdan ürünü satın alırsınız ve teslimat adresine Kanada'dan sizden alan müşterinin adres bilgilerini girersiniz. Gift seçeneği işaretlersiniz. Amazon o ürünü doğrudan sizin Kanada'daki müşterinize gider. Kanada'daki müşteriniz ürünü teslim aldığı zaman Amazon on dört gün sonra size ödemenizi yapar. İkinci gönderim yöntemi ise depo gönderimi. Amazon'un ürünlerinin yaklaşık bir bölü üçü global gönderime açıktır. Yani iki bölü üç oranındaki ürünlerin global gönderimi yoktur. Bu ürünleri anlaşmalı depolar üzerinden müşterilerinize gönderebilirsiniz. Burada tek farkı Amazon nokta com ürün doğrudan müşteriye değil de anlaşmalı depo üzerinden, yani siz Amazon nokta com'dan ürünü sipariş ettiğiniz zaman adres bilgisine anlaşmalı olduğunuz depoya girersiniz. Ürün anlaşmalı deponuza gider. Anlaşmalı deponuz tarafından ise doğrudan müşteriye paketlenir. Anlaşmalı depoda ürünün etiket bilgileri çıkartılır. Sizin etiketleriniz yapıştırılır ve ürün sizin tarafınızdan gönderilmiş şekilde müşteriye iletilir. Bu Amazon Dropshipping politikalarına daha uygun bir gönderim.